Tem que aturar gente, ô palhaço.
Tara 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 tara. İlk karambolü. Tut okçuyu tut. Onların kapıdasın. Onların kapıda.
Karambol var.
En sağda, en sağda adamlar var. Kapıda adamlar var en sağda. Bak kapıya bak, kapıya bak, kapıya gelsene.
Dur dur bak can tutma. Gel
Kapıya gelin, kapıya gelin. Tekle şunu. Keselim şunu. Sık sık kapıyı.
Üzülmedi amına.
Tamam tamam. Karambolü. Koşuyor karambole.
Gel ağaç
En sağda onu, en sağda onu tara kanka. Tamam, tara. Aldım tara. Sadece karambolü tara. Tara abi. Bak en sağı tara. Hepsi en sağda. Sıkışmış oraya. En sağı tarasana. Tamam bak bıçakçı var. otuz bir bıçakçı. Kes kes kes. Çok iyisin lan. İçimize yürüyorlar.
Biraz daha size girme.
Bak içimizde okçu var, okçu var, okçu var, okçu var. Okçuyu tara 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 tara. Çıkmasın o. Bak.
Karambole destek veriyorum. Şu an
Şu an rahatız. Bak bize basıyorlar. Çözmeciler.
Kaç
Tara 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 tara. Sol tarafı tara taşını. Sağ taraf.
Bak
Aynen aynen aynen.
bakıyor bakıyor.
Sağı tara gene. Sağ tarafı tara. Sağ. Gelin gelin. Yapışın.
Ayrılmayın.
Bak en sağda oynuyoruz beyler. Ayrılmayın. En sağda. Hayalet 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 hayalet. Bak ortaya var önünde. Tara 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 tara. Hayli kalırsın abi. Hepsi basıyor orada. Taşa bak, taşa bak. Sadece taşa bak, taşa. Bak sağdan geldiği için bize çözmeci.
Yandı mı lan?
Bitmedi, bitmedi, bitmedi. Taşı tarasana, taşı tara. Sıkmadan çık, kap karşı kapıya oturacağız. Çık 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 karşı kapıya. Direkt karşı kapıya geç. Geç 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 geç. Şimdi, şimdi tara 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 tara.
Evet.
Kapıya yapış, yapış yapış kapıya yapış, yapış yapış kapıya yapış. En sağ, en sağ tara, en sağ tara. Analarını sikiyorsun, en sağ tara. Tara tara tara, en sağı tara tara. Bak Arus var sağımızda, Arus var sağımızda. Arabik geldi içimize. Kes, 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 en sağ. En sağı desteklesene. Bak okçu var içimizde. Tara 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 Lan lan.
Sıkıştım ya Allah.
Tara kanka, küfür etme küfür etme, tara sadece. Tara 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 sağını tara. Yavaştan sağa doğru konum al.
Biz rahat.
Bak bak. Tamam git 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 karambole git, sağı tara kanka, bak sağı tara sağı tara. Bak solumuz var, solu düşür solu düşür, okçular var bak. Okçular oyna direkt, okçular oyna, solu oyna. Oyna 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 oyna. Çözmeci var. Şimdi sağa dön. Şimdi sağa dön, sağa dön, sağa dön. Yapış sağa direkt.
Dört altı
Sadece sağa karambolü tarıyorsun. Yapış yapış sağa. Bak içimize geldi, içimize geldi. Bak içimizde Arus var, Arus var. Tara sağı. Biraz ilerle, bizim kapıyı tarıyoruz. Bizim kapıyı tarıyoruz şimdi.
Çek sayını, çek sayını.
Yapış baba, yapış yapış yapış. İlerle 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 içindeki. Bak taş içinde biri var, taşta biri var, taşta biri var. Yapış taşa. Tamam tamam, sağ şimdi sağ. Bizim kapı bak bak salaklar sıkıştı oraya. Sağı tara, sağı tara. İçimize çözmeci geldi. Çözmeci geldi. Tara tara. Yok yok yok, karambole oyna, karambole oyna sadece.
Buraya. Ne yapıyorsun?
Taş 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 taş. Sadece taş baba, taş taş taş. Tara tara taşı, tara tara. Tara taşı. Şimdi sağa doğru tara. Bak sağda hep bireysel. Tara sağı. Sıkıştılar içeri. Bak sıkıştılar. Sağ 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 sağ. Tamam içimize geldiler. İçimizdekileri tara. Tamam çok iyisin.
Amına kodum. Tut bak benim sövme.
Hiç sövmüyorum savaş.
En sağa gelin çıkın. Sık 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 sık.
Araba
Tamam çok iyi. Taş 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 taş. Bak en sağda adamlar, en sağda. Yapış baba, bedensel var önümüzde. Bak şamanlar bize geliyor. Aptallar.
Can sen.
Gördüm gördüm gördüm. Kanka sağda tarayın tarayın. İçimize geldi bak çözmedi. Tara baba tara.
Sıkıştılar, sıkıştılar.
Sıkıştılar sıkıştılar. Mallar kapıya sıkıştı ya. Tara kapıyı kanka tara. Olduğun yerden sadece tara kanka. Aptallara bak ya. Tara tara baba tara. Bedensel var. Kapının orada. Tara bak sıkıştı aptallar. İçimize geldi. İçimize geleni yapın. Sarı var içimizde. Sarıyı yapın. Arus var içimizde.
Ne diyor?
Taşı bir desteklesene taşı. Taşı destekle. Çöz artık lan çöz. En sağdasın bak, uzaklaşma. En sağda olduğu yeri.
Geçtin öne hazır. Aç şimdi farkını.
En sağdasın bak kanka, kımıldama. Beni gör, gel yanıma, sadece tarıyorsun. Orta taşı tarasana, orta taşı.
Aynen bak şamanlar hani iyice.
Bak sağlı, sağlı orta taş.
Tamam geçtin öne, aç farkını şimdi.
Tara baba, en sağı hiçbir şey yapmıyorsun. Bak unt, unt var içimizde.
Çözmeci
Unt var. Unt, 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 geri unt. Bak untu tara, untu tara. Tamam şimdi karambol. Karambole dön.
Kanka odak, karambol odak, hadi bak aç farkını iyice. Bak topa dönsün artık tamam.
En sağ sıkıştılar bak. En sağdan tara.
İçinde gelen adamı gelip burada kesme kanka. Bir tane adamla uğraşma. Topa bir odak.
Yok en sağdalar adamlar. En sağdalar. Tara baba. Karambolü tarıyorsun. Sadece hiçbir şey yapmıyorsun bak. Bak dümdüz karambole, önümüzdeki karambolü tarıyorsun sadece.
Aldım aldım aldım. Aç bak.
İçimize geldi bak, unt kapos içimize geldi, tara.
Ben gelmiyorum size ha.
Gelme gelme.
Kanka tamam.
İçimize geldiler.
Tamam.
En sağı tarasana, bizim çocukları destekle. En sağı, en sağ bak çitleri çit çit çit.
Topa kal, topa kal. Topa. Aldım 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 aldım.
En sağ çite yapışmışlar bak, en sağ çite. Çitin orayı temizlesene direkt.
Orayı sağla.
Orospu.